Ha. Ya kılıfın yok.
Kılıf sipariş verdim geliyor.
Öbürünü niye çıkardın?
Arkası esnemeye başladı onun ya. Şurası, şu, şu kısmı. Şurası tamam şurası. Böyle vurunca şey yapıyordu. <clears throat> Yani gevşemişti. Senin şeyin, e, senin gibi olmuştu yani biraz. Normalde on dakikalık video çektim ama İlker sallamadığı kimse kalmadığı için videoda silme kararı aldım videoyu. Yani herkese sövdü. O videoyu yayınlasam muhtemelen akşam alırlar bizi. <clears throat> İlker böyle bir insan işte. Oğlum karnımı sıkıyor ya.
Neyse videodan sonra bir şey diyeceğim. Tam böyle gene birini sayıyordum.
Ulan Xiaomi kullanıcılarına sesleniyorsun değil mi? Kime sesleniyorsun?
Gene aynı kişi. Bunlara bunlara.
Arkadan ampulü falan gösteriyor. Manyak mı çocuk ya? <laughs> Bunu da mı silsek şimdi? <clears throat> Şaka.
Bu sefer alacaklar seni.
Bu sefer ciddi alırlar. İlker, ben seslenmiyorum. İlker seslen.
Caner seslendi, ben öyle bir şey demiyorum. Kıyafetlere bak. Getirdim oğlum.
Bana fotoğraf atıyor.
Alırım sana.
Sana kıyafet getireceğim. Dedim ne Batman? Alt üst takım. Üstü diyor üç X large, altı beş X large. <laughs> Amına koyayım. Dedim beraber mi giyeceğiz onları? Yok dedi sen giyeceksin. Dedim o kadar hayvan değiliz. Sığmam onlara.
Kalıplar ufak ama.
beş X üç X. Ulan ceketim iki X benim bu arada.
Kalıplar ufak kalıplar.
Ne deneyecek? Pijama takım getirmiş iki tane. Herhalde giyip yatacağız beraber evde iki tane getirdiğine göre. <clears throat> Bu var ya bunlardan birine benziyor ya.
Ne?
Ya da buna benziyor. Tadı.
Neyin tadı neye benziyor?
Ha bunun tadı. Ya buna benziyor. Bunlara.
Ona benziyor bence. Ondan çünkü, ondan çünkü ben de yedim.
Değil mi?
Aynı gibi kokuyorlar.
Bundan sen yediysen ben yemedim.
Sen ne yedin? Sen şunu yedin.
Bu çok şekerli ya. Bunlar sana etki gösterdi mi? Bir de bunlar on dört gram. Gerçi bunlar da on dört gram. Nasıl köyün manzarası?
Senin?
Hı.
Şey.
Adam akıllı bir şey soruyoruz sana.
Tamam.
Acayip ne?
Acayip.
Ne, ne, ne demek acayip?
Nasıl anlarsın?
Şimdi bir kız görürsün dersin ki o acayip. Bir de görürsün acayip mi? Bilmiyorum. Hangisi?
<laughs> Niye öyle bir şey değilsin? <laughs>
Yani misal yani. Bir telefon görürsün. O bu acayip bir şey. Dersin ki acayip bir şey. Şey ama daha ya bizim köyü görüyorum yani.
Nasıl anlamak istersen.
Yarram boş konuşma neyse. iki üç gündür sıçmıyorum. Galiba iki gündür. Bir geliye bir gidiye.
Biraz daha açık konuş. <laughs> Öyle olmuyor.
Ya, ya bu videoyu kim izleyecek sanki? Melih izleyecek. Ahmet izleyecek o kadar.
Neyse hani kötü ne acayipsen onlara sıkıntı yok.
Pardon arkadaşlar pardon. İki gündür tuvalete çıkamıyorum. Bir geliye bir gidiye.
Böyle tam gel gel gel.
Yani buraya saklıyorum kendimi. Burada rahat rahat sıçıyorum. Bizim eve şey çıkmasın. Temizlik masrafı çıkmasın. Su faturası falan. Su öder, siz ödüyorsunuz mu su?
Siz?
Biz ödüyoruz tabii oğlum.
Hadi lan.
Kaçı?
Allah'ın dağındasınız.
Bir de, bir de muhtar uşağı fatura ödemiyor arkadaş.
Allah'ın dağındasınız.
Suyu yatırdın mı?
Suya fatura ödüyorsunuz.
Suyu yatırdın mı?
Hangi buranın? Evet.
Gece nasıl tuvaletteyim.
Bir şey yirmi iki lira daha geldi ama o nereden geldi, niye geldi belli değil.
Tuvaletteyim arkadaşlar. Affedersiniz.
Öyle bir şey yok. Yalan değil.
Affedersiniz.
Yalan değil.
Su faturaları ödenmemiş. iki aylık. Taharet alacağım.
Hı.
Yapmışım tuvaletimi.
Böyle suyu açtım, bir kere geldi. Hemen aldım elime mesrebeyi, gösteririm isterseniz tabii.
Geldi.
Böyle çıp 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 çıp. Gene açtım musluğu, su yok.
Bir geldi, bir gitti.
El böyle kalmış. Evde su yok. Mesrebe. Ya böyle kötü şeyler de yaşadım.
Ne yapmışsın oğlum? Böyle mi yattın amına koyayım?
Hayır.
Bu ne oğlum?
Çıp çıp çıp. Ne var lan?
Buranın mayın tarlasına dönmüş.
Ya işte çekirdek bitirdim o gece. Gören diyor bana ne oldu, çok mu çekiyorsun? Ya abi çekirdek çekirdek. Sen bana hatırlattın ya, orada bir jeton düştü benim. Dedim aa, yememem lazım. Benim çekirdeğe hassas bir cildim var. <clears throat> Öyle. Yemeği de bitiremedim ya. <laughs> Ama tuvalete çıktım.
Bu video kaydı.
<laughs>
Bu önemli. Caner yemeğini bitiremedi.
Son bir hov daha vuracağım. Arkadaşlar günde dört buçuk litre su içmeyi unutmayın.
<laughs> Kreatin kullanıyorsanız.
Yani kreatin kullanıp kullanmıyorsan iki buçuk üç yeterli. Bunu işte aromalı almamın da sebebi de o hani. Tat versin.
Düz su içmiyorum.
Yani düz su içme. Şimdi bunu bitirdim. Bir. Bir buçuk litre bu. Bir tane de E. Kardeşim bir şey konuşuyorum.
Tamam.
Bir de E A koyacağım. Bir buçuk da oradan. Üç. Bir buçuk da antrenmanda içeceğim. Dört buçuk. beş yüz gram da proteinle içeceğim. Oha, ben beş yüz litre mi içiyorum? Ya mokoko. <laughs> Neyse kapatayım. Şunu bir içeyim sonra.